Emekli olmayı hayal ediyor. Hani bir milyon yatırdın, aylık yirmi bin maaşın var.
Sonra ne yapacağım?
Bir milyon bir daire zaten. Hangi Pa- <clears throat> Kanlı katmanlı. <laughs>
Herkese merhaba, hoş geldiniz. Gerçekten bugünkü maçımız gayet güzel olacak. Ee, Yağmur var, DELİOĞUZ var.
Merhaba, hoş geldiniz herkese.
Herkes hoş geldi. Bu takımlar hakkındaki düşüncelerimizden <laughs> bahsedelim.
<laughs> Gülme gülme amına sikim gülme. <laughs> Amına sikim. Gülme.
Ben kimyadan bahsedeceğim bir saniye.
Evet.
<clears throat> Kimyadan bahsedeceğim. Kurtlar takımında şimdi e, Noel Dayı, Çağrı ve Nuri arasındaki yüksek kimya uyumu e, Akın'ı da içine dahil ederek, Ercan'ı da katarak karşı takıma çok mental damage verecekmiş gibi duruyor.
Evet.
Evet, evet.
E, Taldri'nin Taldri'nin mental damage yeme olasılığı çok yüksek. Daha yeni yani legend bir kar ancak e, tabii ki kanlı katmanda her an her şey olabilir.
Bak ama kavun bak. Kavunda da şöyle bir özellik var. Dive atmayı biliyor. Çok iyi biliyor. Aşırı profesyonel, eski sporcu kendisi.
Evet, emekli olmasına rağmen gayet iyi roam atabiliyor lane'de.
Evet.
Ama burada tabii takım oyunu da çok önemli. Bakalım hangi takımdan jungle diff göreceğiz. Ben onu çok bekliyorum. Bakalım hangi takım güzel
Evet.
First Blood nereden gelir Karamancığım?
flame'ler atabilecek.
Ee, bence First Blood yine kavundan gelir. <laughs>
Kavun ve Honos'un arasındaki kimya çok yüksek olmakla beraber çok elektrikli.
Evet.
Bu konuda ne düşünüyorsun? Yağmur sana geçelim.
<laughs>
Ya amına koyduğumun Karaman'ı. Bir yorum yapacaksın diye getirttik seni oraya. Bir yorumluyorsan yorumla amına koyayım ya.
Gülme, gülme. Evet, gerçekten Kavun'la Kav, Kavun'la Honos eski aynı takımda oynuyorlardı.
Gülüyorum, bir şey yapıyorum. Bir şey konuş ya biraz. Evet. Böldüm pardon.
Ee, gayet
Şampiyonluğu var mı?
bak yok. Var ama yok.
Yok.
Evet.
Ama karşılarında T B F şampiyonu var.
Yok yani kafadan zaten onların tabii ki.
Trier var karşılarında. Yani kupayı kaldırmış bir insanla birlikte e, karşılaşma, mücadele edecekler. O yüzden lane bayağı bir çekişmeli geçecek gibi gözüküyor bana. Siz ne düşünüyorsunuz bu konuda Karaman Bey?
Bence de öyle ama ben bir şey söylemek istiyorum. Çok güzel gözüküyorsun. <laughs>
Teşekkür ederim Karaman Bey. O sizin güzel bakışlarınız.
Teşekkür ederim. <laughs>
<clears throat> Evet, bence
Neyse yeniden kanlı katmana hoş geldiniz.
Herkes hoş geldi gerçekten.
evet. Bizi gerçekten kanlı bir karşılaşma bekliyor bugün.
Son dakika bir takasa gidildi, bir pazarlık yapıldı Samet'le Çağrı arasında, Team Devils ve Team Wolf arasında. Bu konuda ne düşünüyorsunuz Oğuz Bey? Size sormak istiyorum.
Şöyle ki e, Koreli karakterin zaten yani tam olarak hangi dili bildiği bilinmediği için Çağrı bu aşamada Samet'e büyük bir gol atmış gibi gözüküyor.
Kesinlikle. Ama Samet abinin takımı gerçekten çok iyi görünüyor.
Evet.
Berke abinin olması, Honos'un olması.
Hı hı.
Bu arada
Bakalım kaptan takımını yönetebilecek mi?
Kore dünya ikincisi olan Secret var. Aşırı profesyonel oynuyor.
Evet, kendisi transfer geldi Kore'den. Ama bak, kimyaları uyacak mı?
Evet.
Yani Kore'den gelmiş olması, iyi oynaması oradaki kimyayı da bozabilir.
Ben, bence uyar.
Yani oradaki I G L'in çok iyi yönetmesi gerekiyor takımını. Diğer tarafta kaptanımız var zaten.
Bence Berke abi çok iyi yönetebilir. Tabii ki de.
Taldir'in net bir şekilde yönetir bence.
Yani Taldri'nin o takımı yönetebileceği konusunda büyük şüphelerim var. Çünkü Honos ve Kavun var. Bunun biri rapçi, biri de şive var. Yani konuştukları pek anlaşılmayabilir.
Olabilir. Ama Honos'un da aşırı agresif olduğu birisi söylendi bana. Kavun'la gerçekten ben Kavun'u destekliyorum bu arada. Kendisi aşırı sevdiğim bir abimdir. Bestekardır bu arada. Rapleriyle tanınan biri sonradan.
Evet, evet.
Evet öyle.
Siz herhalde biraz kavuncusunuz Karaman Bey.
Tabii ki de her daim.
Öyle bir vibe alıyorum sizden.
Seviyorum kendisini. Çok iyi LoL oynar. Teşekkürler. Bir saniye R C ekibinden bir ses geliyor. Tamam.
Şimdi Kanlı Katman'ın
Anladım.
kazananları arasında bir iddia da var tabii ki. Bu konuda ne düşünüyorsun Karaman? Sence ceza ne olmalı?
Bence ceza saç kesmesi olması lazımdı.
Yağmur sen ne düşünüyorsun? Tas kafa mı diyorsun?
Bence bir twerk gelmesi gerekiyordu ya.
Kesinlikle.
Sanki bunu ihtiyacı vardı herkesin.
Sen cinsel tercihini açıklamış oldun. Ben de e, şınavdan bahsediyordum.
Bir saniye ben saçımı
Hmm. Peki.
ben de saçımı düzelteyim bir saniye.
Karaman Bey, saçlarınız çok güzel bugün.
Teşekkür ederim, siz de öylesiniz.
Bakalım buradaki pickler de çok önemli olacak. Kimlerin nasıl pickler alacağı, hangi lane'lere gideceği de çok önemli. Jungle'a burada çok iş düşüyor bence. Samet de çağırıyor özellikle. Bakalım nasıl bir karşılaşma olacak. Çok heyecanla bekleyeceğiz. Bu biraz da takım oyunu aslında. Yani takımların kendisi arasında kimyası, o takımı yönetebilmek, birlikte hareket etmek çok önemli League of Legends'ta.
Evet. Şimdi Çağrı'nın bazı ani atakları var.
Ya Oğuz pardon bölüyorum da.
Peki,
Ses senden sekiyor kardeşim ya.
özür dilerim.
Nasıl sekiyor?
Onu yani çözebilen henüz olmadı. Yaka mikrofonu da almıştık.
Ee,
Bunu da denemiştik biliyorsun daha önceden.
tabii ki de. Oğuz Bey şey, gürültü azaltmayı açarsanız belki sorun çözülebilir.
Büyük ihtimalle kesinlikle e, açıktır Karamancığım.
Ee, sanmıyorum maalesef.
Evet, kesinlikle açık. Her ne boksa
Kulaklıktan sesi kıs. Kulaklıktan sesi kıs. Kulaklığın arkasından.
her ne boksa devam edebilir miyim?
Tabii ki de. Bu arada
Çağrı'nın bazı ani atakları oluyor.
evet, o sinirlendiği pardon sözü
Bu ani ataklar sonucunda First Blood vermekten başlayarak
Sözünü kesiyorum. Çağrı Bey gerçekten sinirlenince harikulade oynuyor kendisi. Yani o stream oyunlarını da izlemişimdir. Seyirci olarak. Profesyonel bir oyuncu olabilir.
Evet ama e, takım oyunundan daha çok Çağrı ve Samet'in jungle'ları arasında bir e, kapışma da bizi bekliyor olacak burada. Birbirlerinin jungle'larına girecekler, gromplarını kesecekler. Çağrı orada yanlış hatalar yapabilip e, takımını hüsrana da uğratabilir. Oğuz Bey, siz ne düşünüyorsunuz bu konuda?
Çağrı'nın Samet'i sarhoş edip ona e, bu gece bu bu maçı kaybettirebileceğini düşünüyorum. Yani daya içkiyi yatır bence Çağrı eline fırsat geçmişken.
Bak ama eski eski T B F şampiyonu Triel de lane'i çok iyi tutabiliyor. Freezeleme olayı falan, hani anladın sen. O olaylarda
Evet.
Aynen.
gerçekten çok profesyonel. Seviyorum yani oynayışını. Hayranıyım kendisinin bu arada. Selam olsun.
E, kavunun mu, Triel'in mi?
Anladın. İkisini de. Ama Triel support olduğu için daha çok seviyorum kendisini.
E, kavunu biraz önce savunuyordunuz, tutuyordunuz.
O ayrı. O ayrı maalesef, o ayrı.
Ha.
O da cinsel tercihle alakalı galiba.
Sanırım evet.
İbo, İbo takasına yeniden dönecek olursak Nuri İbo takasına. Şimdi İbo'nun e, Flame'lere karşı kalkan çok yüksek olduğu için zırhı.
Evet.
Bu takıma olumlu bir etki edebilir. Yani e, Kurtlar takımının mental damage'i Secret'a yedirmesini düşünüyorum ben ilk aşamada.
Yani nasıl öyle, öyle bir şey yok ki. Balon per telli var bakın, Akın telli var.
Ne demek yok amına oğlum?
Bu ne ya? Akın telli kim oğlum ya?
Allah Allah.
Balon Challenger'ım diyor. Ne Challenger ya?
Evet, kendisi balon diyorlar ya. O da çok enteresan bir seçim oldu takımlar arasında.
He, Challenger'ın falan minyon kesmiş. Havalı havalı şimdi o çatır çutur geçirecekler. Ben de onun farkındayım. Onu o yüzden hiç konuşmadım zaten.
Afiyet olsun Karaman Bey.
Eyvallah, sağ ol.
Şey değil miydi Akın? Ölen sürekli. Nohutçu muydu bu?
Ee, e, aynen öyle, kesinlikle.
Evet, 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 evet.
Saçları falan da bir değişik zaten.
Kendisi balon balon olarak tanınıyor kendisi.
Samet'in Çağrı'ya erken dakikalarda atacağı bir mental damage, yani bir first blood'un Samet'ten gelmesi halinde e, oyunun değişebileceğini de düşünüyorum.
Evet, gidişatı.
Ee, Reji sesleniyor.
Hı hı.
Siz devam edin. Sözünüzü kesiyorum, özür dilerim. Tamamdır. Tamamdır. Okey. Evet, e, Delo, senin ileride bir projen varmış. O projeden bahseder misin bana?
Evet, şu anda yani ormanımla alakalı düşüncelerim tam gaz devam etmekle birlikte projenin onay aşaması hala sürüyor. beş bin ağaç çekeceğiz ve bu ağaçları tabii ki siz de şey yapabilirsiniz.
Tabii ki.
Doğaya daha yararlı bir birey olmak adına e, Türkiye'nin ve dünyanın tam ortası olan Yozgat'ta bir ağacınız olabilir.
Benim kesinlikle olacak bu arada.
Ölçebilirsiniz haritada. Şey, metreyi tutun yani şöyle yaptığınızda her türlü ortasına denk geliyor. Ee,
Acaba ha, sözünü kestim. Ortasında göl varmış.
Peki o göl ile ne?
Henüz nasıl bir göl, yapay olarak mı yoksa insani mi diyorsun?
Aha.
Gerçek doğal olanlardan bahsettim.
Ee, yapay diyelim.
Doğal zaten yok benim bildiğim.
Tabii ki de.
Hamam var Karaman istersen. Tarihi hamamlar var. Gelip yıkanabilirsin abdest almak amacıyla.
Gelmeyi düşünüyorum. Beraber keseleniriz bu arada.
Yani beş bin ağaç N F T'si olarak size fikir olarak nasıl geliyor? Swaggy Berk'in ve Mert'in paslanması hakkında ne düşünüyorsunuz? Bir de ben bu konuyu da
Aa, çok doğru.
Aa.
değinmek istiyorum. Bu gerçekten yani, e, insani temel haklara bir saldırı gibi geldi bana.
E, Swaggy Berk gerçekten N F T konusunda aşırı iyi, iyi birisi.
Evet, evet.
Ya Mert, Mert kim bu arada?
Evet, yakın zamanda da bir Gops etkinliği düzenlemişti kendisi sanırım. Mert, e, A Beautiful Death olarak tanınıyor Twitch'te.
Mert kim? Ah.
E, en iyi arkadaşım diyorlar kendisine sanırım. Oradan biliyoruz kendisini.
Aa, aa, Captain diyen kişi. Captain ha.
Ha, Captain, Captain, evet, evet.
Okay bro.
İngilizce bildiğini söyleyip Wordle'da hiç yardımcı olmayan bir karakter olarak da tanınıyor.
Ha, Amerikalı olarak tanınan birisiydi galiba.
Evet, kendisi Amerikan vatandaşı aynı zamanda. Ama ikisinin top lane'de karşılaşması da çok çekişmeli oluyordu bu arada Swaggy ile birlikte Beautiful Dead'in.
Evet.
Evet, o, o maçı da izlemek isterim ben ileriki dönemlerde. Yani şu sezon gerçekten
Direkt pas geçildi.
Samet mi Mert'i pas geçmişti yoksa Swaggy mi?
Şampiyonlar Ligi gibi, baksana şu isimlere. <coughs>
Sanırım Samet, Samet, Samet Mert'i geçti.
Yani
Samet Bey. Çağrı Bey de e, Swaggy'yi pas geçti.
evet. Tam tersi de olabilirdi.
Evet, tam tersi de mümkün. Evet.
Öl- Öldüm bu arada ben, evet.
Fark etmez bu yani aslına bakarsanız. E Karaman, senin herhangi bir projen var mı? beş bin ağaç N F T'si projesinden Swaggy kardeşime Gops N F T'ye geçtiğimizden dolayı onunla bir bağlantı koptu.
Beni
beş bin tane ağaç N F T'si ne düşünüyorsunuz? Eğer siz bana bu konuda destek olursanız
e, ben tasarım konusunda sana yardımcı olmak isterim.
<laughs> yani gerçekten ekeceğim zaten bu ağaçları. Eğer bu konuda bana destek olursanız daha fazla ağaç ekebilirim.
Evet. Hani olabilir. Gerçekten güzel bir proje gibi gözüküyor.
Ben doğayı seven bir insanım. Hayvanlarla da içli dışlıyım biliyorsun. Kurbanlık fiyatları hakkında da dün bir açıklamam olmuştu. Yanı kuzulu davar şu anda iki bin T L'ye gidiyor. O da yani uygun bir fiyat gibi geldi bana.
Güneş enerjisiyle bir şey yapmayı düşünüyordun Oğuz.
Ben gü- aynen tam ben diyecektim.
Es ile alakalı e, pasif gelir tarzında bir düşüncem oluştu.
Mami geçelim. Pardon. Mami geçelim mi? Aynen.
Evet, e, analiz masası size maçtan sonra bağlanacağız.
E, Rejinin tabii ki tabii ki sağ olun.
Teşekkürler değerli gereksiz bilgileriniz için. Bir
İyi seyirler
Eyvallah.
tane doğru info
herkese. Kanlı bir
İyi
vermediniz.
Herkese iyi
seyirler. Görüşmek üzere.
karşılaşması bekliyor.
akşamlar, iyi seyirler.
Herkese iyi seyirler.
Görüşürüz.
Hoşça kalın.